Almanya'da yaşayan Türk bir ailenin kız çocuğu eğitim gördüğü okulda şiddete maruz kaldı. Sebebi henüz belli olmayan olay Almanya'nın Duisburg kentinde bir ilkokulda yaşandı. Olayla ilgili paylaşılan videoda Ayşegül isimli çocuğun hastanede yattığı ve canı acıdığı için yemek yiyemeyip ağladığı anlar görüldü. Öte yandan Ayşegül'ün babası Gürcan Ç. kızının başından geçenleri anlattı. Baba kızının tuvaletten çıkıp ellerini yıkarken on beş on altı yaşlarındaki şahsın Ayşegül'ün boğazına sarılarak bağırmasını engellediğini ve öldüresiye dövdüğünü söyledi. Ayşegül'ün sağlık durumunun iyiye gittiğini belirten baba, kızının saldırganı fotoğraflardan teşhis ettiğini dile getirerek saldırganın yakalanıp en ağır şekilde cezalandırılmasını istedi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada olayla ilgili soruşturma sürecinin yakından takip edildiği bildirildi.